Pendik Belediye'mizin okullara spor malzemesi dağıtım törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Belediye başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Ahmet abinize bir alkış. Ahmet Bey spora çok önem veriyor, spora çok destek veriyor. Sizlere başarılar diliyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum, okulda başarılar diliyorum. Emeği geçen öğretmenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Saygılar, sevgiler, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Değerli belediye başkanımız kendisi de sporcu olduğu için herhalde öyle. İnanılmaz bir spora karşı ilgisi ve yatırımı var Sayın Bakanım. Başkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Başkanım, çok çok teşekkür ediyorum. Bu çok anlamlı bir tören. Sayın Bakanım, teşriflerinizle bizi onore ettiniz. Size de saygılarımızı, şükranlarımızı arz ediyoruz efendim.
Sayın Bakanım, çok değerli kaymakamım, çok değerli müdürlerimiz, hocalarımız, sevgili genç kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Okullarımıza yapacağımız yardımları toplu töreninde sizlerle beraberiz. Bildiğiniz gibi amatör spor kulüplerimize de aynı şekilde ayni ve nakdi yardım konusunda da desteklerimiz devam ediyor. Gençlik ve Spor Bakanımız bizlere teşrif ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Tekrar törenimizin hayırlı olmasını diliyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.
Ne varsa Pendik'te var.